Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
Evet çocuklar, Maya ile ineğimizin memelerini yaptık. Şimdi Maya onu sağacak.
Sağacak.
Seviyor musun Maya ineği sağmayı?
Evet, çok seviyorum.
Hiç sağdın mı?
Evet.
Ya.
Evet.
Evet, bakın çocuklar ineğin memelerine.
Böyle.
Evet, şimdi Maya fış fış onu sağacak. Tamam mı?
Nasıl oluyor bu?
Evet çocuklar, biz sütümüzü sağmaya başladık.
Kimse gelmeyecek.
Geliyor mu Maya süt?
Ay, damla damla geliyor.
Damla damla mı geliyor? Bakalım. Bir bakabilir miyim? Heh. Bak çocuklar, böyle tutuyoruz. Bakın. Bakın. İneğimizi sağıyoruz. Bakın. Fışt, fışt, fışt.
Hemen de yapacağım.
Evet, oradan tut bakalım Maya. Evet. Sağıyoruz ineğimizi. Geliyor mu Maya? Evet geliyor bak. Bırak şimdi. Bırak. Tekrar sıkıyoruz. Tekrar sıkıyoruz. Geliyor mu? Bakabilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ederim. Evet çocuklar, bakın. Şşt.
Bunu ben ne yapacağım?
Bakın. <laughs> Çok güzel süt geliyor. Evet. Aferin. İneğimizi sağıyoruz Mayacığım. Ananası da ağırlık olsun diye koyduk. Yoksa ineğimiz devriliyor. <laughs> Evet çocuklar. Sağ Maya sağ. Süte ihtiyacımız var. Yoğurt yapacağız. Peynir yapacağız. Aferin. Kovamızın içine sağıyoruz. Evet. Çok güzel. İyice bırakıyoruz, sıkıyoruz. Evet, bırakıyoruz, sıkıyoruz. Evet, çok güzel. Geliyor sütümüz. Evet çocuklar. Sağıyor musun Mayacığım? Maya sütünü sağmaya devam ediyor. Ne yapacaksın Maya bu sütle?
Peynir, yoğurt, tereyağı.
Hadi bitir ağzındakini de. Ha, ağzındakini yutmamışsın kahvaltını. Sonra süt içeceğiz bak. Süt kaynatacağız.
Süt mü?
Evet.
Neden?
İstemiyor musun? <laughs> Çok tatlı.
Sen de sarsana.
Ben de sağayım. Bak inek de çok mutlu. Sütleri gidiyor ya. Dur bakalım. Ben de sağabilir miyim?
Hı hı. Şuradan sayayım.
Bundan da geliyor. Dur. Bir saniye. Şu. Evet bakın çocuklar memesine bakın.
Şurada da. Ama bırak ya.